Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gri bir yazmamızın kenarına güzel bir model çalışması yapacağız. Bunu gene çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Kalıp gibi duracak bir modelimiz olacak gene. Şimdi hemen başlayalım fazla zaman kaybetmeden. Ben bu benim bu yazmam özgürel yazma arkadaşlar bu defa. Gri bir yazmanın kenarına başlayacağız. Buradaki gri rengim yedi yüz seksen iki. Böyle bir grim var. Bununla çok uyumlu. Bunu yapacağım. Şöyle bir yeşilim var. beş yüz kırk dokuz bunun numarası. Ve bir de şöyle yedi yüz on dört hardal sarısı sarıyla yapacağız. Şimdi ben birazcık modelimi geldim. Bu kısmı sizlerle gene yapalım. Buradan altı tane gözleme geldim. Zürafalarımı yaptım. altı tane zürafa. Şimdi bunun üç tanesine geri dönüyorum. Ve burada tepemizi oluşturacağız. üç, iki, bir şeklinde gideceğiz buraya. Bir yaparken şöyle birazcık bolluk bırakacağız. Bir yaparken. Evet, şimdi bunun içerisine tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Buradaki gözlememin içerisine geri dönüp ipimizi sola doğru atıyoruz. Mümkün olduğunca. Buradan yapraklarımızı yapmaya başlayalım. üç tane kirpiğimizle başlıyoruz. Küçük küçük bunlar. Küçük küçük gözleme yani kirpikler. Bakın şöyle şu boylardan. Bu sayımızı sabit tutarak beş sıra ilerliyoruz arkadaşlar ve ipimizi atlatıyoruz şöyle. Sayıyı sabit tutmak için ortadaki gözlemeyi tekrar batacağım. Orta artırması yaparak gideceğim burayı. beş sıra ilerleyeceğim ve bir de bitireceğim. İkinci sıram. Evet, üçüncü sıramız. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. İğnem iğne oyası iğnesi arkadaşlar. İplerimde oyalı suni ipeğin iplerini kullanıyorum, dört katlılarını. Siz dilediğiniz iplerle ve dilediğiniz iğne ile yapabilirsiniz. Ben bu iplerden ve bu iğneden gerçekten memnunum. bir, iki, üç, dört, beşinciyi de yapacağız.
Aynı noktaya batarak burada orta artırmasını yapmış oluyoruz. Sayımızın sabit kalması için böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Şimdi de bakın beş tane geldik. Şimdi burası üçtü ya. Burayı iki ve bir şeklinde bitireceğim. iki ve bir. Bir şeklinde bitirdikten sonra yukarıya doğru çıkıyorum. Şöyle bakın. Yaprağımızı şöyle yaparsak daha net olur. Buradan şu yan taraftaki gözlemelerime tek tek batarak aşağıya doğru ineceğim arkadaşlar. Direkt de inebilirdik burayı ama biraz yaprağımızın boyu uzun olduğu için burayı böyle bu şekilde inmek istedim. Ve en orta noktamıza geldik. Buraya geldik. Şimdi burada hemen üç tane zincir işimi yapacağım ve başına uç noktasına bir tane kirpik bırakacağım. Daha sonra aşağı ineceğim. İkinci zincirim. Zincir işi dediğimiz kirpiğimizi yapıyoruz. Üzerine çıkıyoruz. Sonra tekrar bir kirpik yapıp tekrar üzerine çıkıyoruz. Biz burada yaptığımız bu işleme zincir işi diyoruz arkadaşlar. Şu işimiz. Şimdi burada buraya kirpiğimi de oluşturuyorum. Bakın şöyle dip noktama ineceğim. Buradan şöyle dip noktasına. Burada fazla <clears throat> ilerlemeye gerek yok ama şuradan iki tanemi daha alır. Şurada iki tane daha zincir işi yapacağım zaten. Onu da hemen yapalım. Bir ve iki. Evet. Bakın iki tane zincir işimi yaptım buraya. Şimdi buraya bir kirpiğimi bırakacağım. Küçük modelimi bırakacağım yerleri ayarlıyorum yani. Kirpiğimi bıraktıktan sonra dip noktasına iniyoruz buraya. Bu şekilde. Şimdi burada zaten ipim bittiği için şöyle iyice sıkılaştırdıktan sonra bu burada kalsın. İp eklememizi buradan yapalım. Buradan yaparsak zaten e, eklediğimiz yerler belli olmayacaktır. Şimdi ben buradan ip eklememi yaptıktan sonra biraz daha yeşilimi devam edeyim arkadaşlar. Sizinle hemen üst sıranın yapımına geçelim.
Evet arkadaşlar, ben buraya kadar geldim. Bakın ara modelimde iki tane gözleme geldim. Bir tane yukarıya çıkıp kirpiğimi yapıp yandakine batmıştım. Ben burayı tamamlamış bulundum. Şimdi sizlerle hardal rengimize devam edelim. Burada yerlerimiz belliydi zaten. Hemen bunların üzerine geliyoruz. Buradan önce ipimi tutturuyorum sıkı bir şekilde. Şimdi de hemen buraya iki tane küçük gözleme ile başlıyoruz. Büyük olmayacak. Şöyle küçük küçük iki tane gözleme ile başlıyorum. İpimizi atlatacağız. Burayı altı olana kadar artıracağım arkadaşlar. Sağlı sollu artırma yapacağım sadece. Buradaki gözlemelerimiz büyük olmasın. Şöyle küçük küçük olacak. Sadece sağ sol artırması yaparak altıya kadar artıracağım. Ve bir de bitireceğim arkadaşlar burayı. Bakın şöyle. Burayı birlikte yapalım olmazsa. Bu modelimizin fiyatına gelecek olursak arkadaşlar aşağı yukarı gene bunu da yüz yirmi T L'ye falan yapabilirsiniz. yüz yüz yirmi T L civarında yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ben fiyat konusunda sadece fikir veriyorum arkadaşlar. Yoksa herkesin kendi işçiliği, kullandığı ipler, malzeme çok önemli. Bunlar fiyatları etkiliyor. Evet, dört ve beş. altıya kadar artıracağız demiştik. Bir tane daha yapacağım. Bir sıra daha artırma işlemim var. Burada yaparken şu kenar kısımlarımızda taşmaların olmamasına dikkat edelim. Bakın. Bu kenar kısımlarımızda taşmaların olmamasına dikkat edelim. Bunu atarken de şuradaki ipimizi sıfıra sıfır atmamız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, kenarlarda taşmanızın olmaması için bakın şuradaki arkadaşlar şu uçlardaki gözlemelerinizi büyük yapmayın. Onları küçük yaparsanız eğer daha net oluyor.
Onların büyük yapılması aynı zamanda modeli de yamultuyor. Yani eğer bu kenarları büyük yaparsanız modelde yamulmalar olabiliyor. Evet, altıya kadar geldim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şimdi ben bunu bire kadar eksilteceğim. bire kadar bitireyim. Evet, bire kadar eksilteceğiz ama hani eksiltme işlemlerini bilmeyen arkadaşlar varsa eğer, yeni başlayanlar, bakın şöyle ipimizi buradan atıyoruz. Gene bu tarafa atlatıyorum. Buraya gene şöyle sıfıra sıfır olacak şekilde geldim. Yandaki gözlememe geliyorum arkadaşlar hemen. Hani az önce buraya tekrar batıyorduk ya artırma işlemi yaparken, burada yapmıyoruz. Yandakine geliyoruz. Böyle bu şekilde bir olana kadar buradaki gözlemelerim ilerleyeceğim. Buraya geldikten sonra tekrar ipimi atlatıp tekrar buradan devam ediyorum. Burayı da birlikte yapalım. Video süresi uzun olacak diye ben buraları bazı yerlerini hani kamera arkasında yapmak istedim ama sonra yeni başlayan arkadaşlar olabilir diye tekrar açtım arkadaşlar. Yani burası bir olacak şekilde böyle bu şekilde eksiltiyoruz. Sonuncuya geliyoruz. Bunda da yine ip atlatıyoruz. Ve bir. Burası. Bu şekilde. Yukarıya çıkmıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde kalacak. Şöyle yaparsak eğer hani birazcık daha düzgün olur. Buradan kesiyorum bunu. Bu ipim de benim en alttan geldi zaten. Bunu da dipten kesebilirim. Sıkıntı yok. Şimdi de gri rengimizle hemen devam edelim. Grimizi de gene öncelikle şuradan monte ederken bir buradan, bir üstten, bir alttan atıyorum. Bakın böyle geçtik. Şunu henüz kesmedim. Bir tane gözeme geleceğim. Daha sonra keseceğim. Şu bir tane gözemeye öncelikle geliyorum. Evet, bir tane yandakine de geleyim. Şimdi burası şöyle geri dönüyorum buraya. Buradan geri dönüyoruz. Ve buraya Bir yapıyoruz. Burası iki diye iki, bir şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. Aslında şurada yaptığımız işlem yani. Sadece burada kirpik bırakmadan ineceğiz. Ve çok büyük olmayacak buradakiler. Şimdi burada iki tane geldik ya, şunu kesebiliriz şuradan. Dipten, iyice dipten kesebiliriz. Alttan geldi. Daha sonra hemen yandakine geliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde. Ben buranın etrafını komple bu şekilde dolaşacağım arkadaşlar. Yani şöyle bir tane gözeme geliyorum. Bir gözeme de yandakine geçiyorum. İki oldu. Geri dönüş yapıyoruz. Buna tekrar batıyorum. Bir oldu burası. Şimdi yukarıya çıkıp buradan da dip noktasına ineceğiz. Buraya inerken de şuraya geliyoruz. Bakın. Buradan iniyorum. Böyle burada fazla bolluk kalmayacak. Yani şu ip, ipimizi inerken fazla bolluğumuz kalmaması gerekiyor. Şimdi de tekrar buraya aynı şekilde devam edip gideceğiz arkadaşlar. Bu üst noktasına da gelelim. Sizinle birlikte dönelim orayı da. Buradaki gözlemelerimiz de gene büyük olmayacak. Küçük küçük olacak bunlar. Bir yandakine geliyorum. Bakın şöyle. Şimdi de buradan bir ve iki. Buradakine geliyoruz. Bakın. Buna geri dönüyorum. Burası iyice görüldü mü? Bakın şöyle. Yandakine geldim. Daha sonra geri döndüm. Yani gözeme atlamıyoruz arkadaşlar. Hiçbir gözemeyi atlamadan ilerliyoruz. Buralarda da fazla bolluk bırakmadan yukarıya çıkıyoruz. Şöyle. Ve bir yandakine iniş yapıyorum. Bakın. Devam ediyorum. iki. Gri ile pembe çok yakışıyor. Gri ile gene hardal sarısı da çok güzel oluyor. Hani griye renk uydurmak isterseniz eğer arkadaşlar, ben tavsiye ederim bu renklerle. Ve pembeyle de çok güzel oluyor. Açık pembeyle. Koyu pembe de yapabilirsiniz. Yan taraftakine geldim. Şimdi burayı da tekrar tamamlıyorum bu şekilde. Buraya kadar bitireceğim arkadaşlar.
Burayı sizlerle birlikte yapalım ki hani e, herhangi bir karışıklık olmasın. Şöyle. Normal kirpikli modellere göre tabii birazcık daha bu modeller şey, ince işçilik isteyen e, modeller, öyle söyleyeyim. Ve dip noktasına geliyoruz. iki. Tekrar geri döneceğim. Bir yapıp buradan dip noktama iniyorum. Evet, bakın modelim bu şekilde. Bunu ipimi buradan keseceğim. Bakın böyle arkadaşlar. Şimdi ben şuradaki modelimin de tekrarlayacağım. Aynısını yapacağım. Hiçbir farklılık yok. Aynı işlemleri devam ettireceğim. Onu da yaptıktan sonra buradaki modelimi de tamamlayayım. En son haliyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ben iki tanesini de tamamladım modellerimin. Bakın en son haliyle bu şekilde oldular. Ben gerçekten çok çok beğendim arkadaşlar bu modeli. Çok severek de yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Farklı model arayanlar için bence çok ideal. Bir de böyle modeller e, sipariş almada da kolaylık oluyor. Çünkü hani farklı yani sonuçta. Burası ön tarafımız arkadaşlar. Burası da arka yüzümüz. Bakın ipleri eklediğimiz yerler kesinlikle belli değil. Bunlar da gene fiyatı etkileyen unsurlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gönderiyi kaydetmeyi unutmayın. Kolay ulaşabilmek için ve beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşmayı da unutmayın. Farklı, güzel videolarda görüşmek üzere inşallah. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.